Yıllardır içini yakan anne hasretiyle programımıza katılmıştı.
Gülümser de iki yaşındaymış annesi gittiğinde. yirmi iki yıldır hiç görmediği annesini arıyor Gülümser.
Evet. Annemi hiç görmedim, tanımıyorum. Bir tek ismini biliyorum ablacığım.
Ne biliyorsun annenin ismi ne?
Burcu. Anneciğim, seni çok seviyorum. Seni gelsen yine seveceğim. Tek başımaydım. Hep ben tek başıma, hep tek başıma büyüdüm. Ben de böyle inşallah kavuşurum. İnşallah bulunacak diyor bir yanım.
yirmi iki yıllık hasreti bir günde sonlandırdık.
Anneni bulduk demek yani. <laughs> Anneni
Sabahtan bu yana yaşadığımız Gülümser Kemendi'yi annesi Burcu Hanım'a kavuşturabilecek miyiz telaşı yerini oldukça tatlı bir heyecana bıraktı. Dakikalar sonraysa Gülümser'i annesine kavuşturacağız. Biz heyecanlıyız heyecanlıyız diyoruz ama galiba seninkinin yanında solda sıfır kalırız Gülümser. Neler söyleyeceksin, ne hissediyorsun?
Çok mutluyum. Bu anlatılmaz yaşanır bir şey. Yani herkesin böyle mutlu olmasını dilerim.
İlk olarak ne söyleyeceksin annene? Ne yapmayı planlıyorsun şimdi? Kapı açılacak, annen ardında.
Boynuna sarılacağım. Öpeceğim, öpeceğim, öpeceğim. Sıkı sıkı sarılacağım. Ya anne kız ne yapıyorsa ben de onu yapacağım. Dualarım çok kabul oldu. Allah'ım çok şükürler olsun.
Şu anda annene sadece birkaç sokak ötedeyiz. Hadi gidelim mi?
Gidelim.
Gülümser'i annesinin evine getirdik. Çok duygusal anlar yaşandı. Öyle ki Gülümser kendisine kapıyı açan annesine sarılmayı bir an olsun bırakmamak için bir süre ayakkabılarını çıkarıp evden içeri bile giremedi. Görüşme devam ediyor. Öyle görünüyor ki anne kızın hasretini dindirmeye daha saatler gerekiyor. Gülümser, annene kavuştun sonunda. Neler söyleyeceksin?
Çok mutluyum, çok mutluyum, çok mutluyum. Her gün, her gün onu göreceğim, ne mutlu bana.
Her gün gelecek misin annenin evine?
Her gün gelirim. O beni büyütmedi ama o benim annem.
Ne hissettin? Kapı açıldı ve annen karşında.
Annem gel ağlama diye bana sarıldı. Ben de birdenbire ona sarıldım zaten. Mutluluk, sevinç, gözyaşı da var. E tabi hepsi bir anda. Çok güzel oldu benim için. Torunum da sevdi. Bu üç gün içinde ne çabuk olduğuna hayretler içinde şaşırdım. Gerçeğin Peşinde programın adı. Gerçekten isminin hakkını veriyor program. Ben, ben yaşadım şu anda mutluluğumu. Gerçeği yaşadım. Anneme kavuştum. O benim gerçeğim.
Gülümser annesine kavuştu.
Yalnız Gülümser de böyle şey gazete manşeti gibi cümleler kuruyor bize. Diyor ki bu ismine yakışıyor program. Ben yaşadım bunu, benim gerçeğim bu, anneme kavuştum. Her gün gidecek misin annene gerçekten?
Giderim. Evet, gideceğim. Gideceğim.
Dün akşam orada kalmadın, evine döndün. Çünkü çocukların...
Yok, gidemedim.
Ha, eşin.
Çocuklarım için gidemedim annem.
Hı hı hı.
Gittim annemin yanına. Anneciğim dedim, ben gidiyorum dedim bir saat oturup.
Hı hı.
Torunların biri kayınvalidemde dedim. Onu almak zorunda.
Evet.
O yüzden çıktım. Anne görüşeceğiz, buluşacağız, yine geleceğim dedim.
Şimdi annen yüzünü göstermek istemedi. Buluşma anında da hani uzaktan da olsa çekmemizi istemedi.
Hı hı.
Biz de onun bir isteğine saygı duyduk.
İstememiş, evet biliyorum.
Gönül isterdi ki hani sizin o kucaklaştığınız ilk anı bir görebilelim. Ee, ama istemedi.
İstememiş görünme.
Neden istemedi bilemiyoruz ama bize saygı duymak düşer.
Bana da söylemedi bir şey.
Evet. Gülümser, kardeşlerini gördün mü?
Gördüm. İkisini gördüm. Kız kardeşlerimi göremedim. İştelermiş. Gülümser olmaz böyle ama burada kal dedi. Evde kalman lazım dedi.
Annen mi?
Yanımda kalman lazım dedi. Gökhan'ın için, çocuklarım için anne ben gitmek zorundayım. Yarın yine geleceğim dedim. Çıktım.
Peki şimdi sen dedin ki ben ona hesap sormak gibi asla değil ama hani niye beni bırakmış diye merak ediyorum, konuşacağım dedin.
Ama konuştum.
Konuşma fırsatı buldunuz mu onu?
Onu söyleyemedim o heyecanla, öpüşmekle, sarılmakla geçti.
Sadece sarıldınız mı?
Evet.
Ne yaptın böyle?
Ben onun göğsüne yattım. O da kızım üzme kendini artık, üzülme, ağlama ağlama diye teselli etti beni öyle ağlarken. Göğsüne yattım. Öyle sustum, ağlama geçti.
yirmi iki yıldır boşu boşuna bir
Ayakkabımı, ayakkabımı bile çıkaramadım kapının önünde. Onu gördüm ya. Kafam hemen yere düştü, şöyle ağladım. Kapıdan girerken zaten ağlıyordum. Ayakkabımı bile çıkaramadım.
heyecandan. İlk yüzünü gördüğünde,
Sonra boynuna direkt sarıldım. Kapının önünde bekliyormuş beni. Direkt boynuna sarıldım. Yaşlarımı sildim. Sonra ayakkabımı çıkardım, içeri girdim kapıdan. Öyle girebildim.
e, şimdi aslında hani koynuna sarıldım diyor ya, işte o koku zaten evlat için anne kokusu, anne için evlat kokusu.
Annem,
Burada böyle bir cennet kokusu gibi ve sen yirmi iki yıldır boşu boşuna o senden çalındı aslında, değil mi?
annem tabii. Bilmiyorum çalındı mı gitti mi. O üzüntülerden gitmiş sebep. Annemin sıkıntı çok çekmiş evliyken.
Mutlaka.
O yüzden
Peki arayacak cesareti olamamış mı ya? Hiç konuşmadık dedin ama.
cesaret edemedim dedi Gülümser seni aramaya dedi. Cesaret edememiş konuşmaya, beni görmeye.
Bundan sonra artık sık sık görüşüp bunu telafi edeceksiniz inşallah.
Tabii ki, tabii ki. Ay.
Kız kardeşlerinle ne zaman tanışacaksın?
Onlarla da yarın inşallah.
Yarın onlarla tanışmaya gideceksin.
Hı hı.
Çocuklar...
Yarın eşim, torunların birini görmedi ya annem.
Hı. Hı hı.
Yarın hep beraber, eşim beraber onunla gideceğiz evine.
Yanında büyük oğlun mu vardı dün?
Arda vardı, evet.
Arda vardı. Arda öptü mü anneannenin elini?
Samet babaanne öptü, anneanneciğim diye sarıldı, seni çok seviyorum diye sarıldı, o da sevdi anneanne.
Direkt anneanne diye kabullendi o da hemen.
Evet, tabii tabii.
Peki, seni buraya getirirken hep ilk günden beri eşin çok heyecanlı.
Anneanne diye sarıldım.
İlk karşılaştığımızda bana İnci Hanım bulacaksın değil mi Gülümser'in annesini bulacağız mı diye defalarca sormuştu.
Ben evet, ilk günü geldiğimde eşimle konuştum. Ben İnci Hanım'a güveniyorum. Ben bu kanalı o yüzden seçtim dedim.
Hı hı. Ay, teşekkürler.
Gerçeğin Peşinde o yüzden seçtim dedim. Ben ona güveniyorum. Geç de olsa bulunacak, az da olsa bulunacak benim annem.
Hiç de geç olmadı.
Güvendim.
Bizim ekip çok çalışkan.
Güvendim, inandım. Güvendim ve inandım size.
Çok teşekkürler. Arkadaşlarım da senin o iki güvenini sarsmadılar.
O yüzden. Hı hı.
Ellerinden geleni yaptılar. Hepsine bir kez daha teşekkür ediyorum burada.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun hepsinden. Bütün ekipten.
Senden de. Gülümser'cim, o kaçırdığın yirmi iki yılı doldurma şansımız yok. Onunla ilgili hiç elimizden bir şey gelmez. Sen artık annenle çokça zaman geçirerek, paylaşarak onu olabildiğince arada farkı...
Tabii ki. Bütün acılarımı o zamanın içinde yok edeceğim.
Hah, acılar orada kaldı.
Atacağım. Tabii.
Yeni bir dönem mi başladı Gülümser için?
Yeni, yeni.
Ne var şimdi bu yeni döneminde?
Mutluluk anne, annem yanında olacak. Daha ne olsun?
Peki, ya daha çok benzer hikaye var. Bizi izleyen annelere, çocuklara ne söylemek istersin? Böyle ayrı olanlar var, belki aramaya korkanlar, çekinenler, cesaret edemeyenler var. Gülümser, şu kamera var ya, ışığı yanan kamera. Oraya bakıp onlara ne söylemek istersin?
Ne söyleyeceğim? Hiç kimse bir şeyden kaçmasın. Anne de, baba da, evlatlar da böyle şeylere başvursunlar. Hemen bulunur zaten.
Kavuşsunlar onlar.
Hemen kavuşurlar. Zaman biraz geç olsa da siz yine başvurunuzu yapın böyle benim gibi. Görüşün.
yirmi iki yıllık ayrılık iki günde bitti. Biz bu mutlulukla dün yayını noktalamıştık.
Şükürler olsun.
Bugün de kavuşma anını getirdik ekranlarınıza. Darısı diğer konuklarımızın başına diyelim.
İnşallah, İnşallah.
Gözün aydın tekrar.